Adamı kızdıracaklar bunlar. İlla en sağdan makas attıracaklar. Bekle kardeşim. Hı. Arabamız cidden çok hoş olmuş arkadaşlar. Yani günümüzdeki arabaya da birebir benziyor. Umarım kaza yapmayız. Evet, şu an için çok güzel gidiyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hyundai Elantra'mız var arkadaşlar. 2017 modeli Hyundai Elantra ile City Car Driving oynuyoruz. Almış olduğumuz arabayı zaten genelde herkes biliyor. Türkiye piyasasında gayet çok bulunan bir araba. Şöyle yakinen arabanın iç kısmını sizlere göstereyim. Yine deri döşeme koltuklarımız var. Sunroofumuz var. Manuel vites, otomatik vites değil ama ben otomatik oynayacağım arkadaşlar. <coughs> Çünkü klavyeyle oynamak biraz zor oluyor. Ayrıyeten de şöyle bir şey yaptık. Trafikte agresif sürücülerin hepsini men ettim. Çünkü çok kaza oluyor bu sefer. Bir tane agresif sürücü bunlara yeter. Şimdi arabamızı şöyle geriye alalım. Geri görüş kameramız gördüğünüz gibi devre içine girdi. Devreye girdi diyelim daha doğrusu. Şöyle arka arka gidelim. Kornamıza basalım. İnsanlar geldiğimizin farkına varsın. Arabamız hoş arkadaşlar. Gayet güzel yapılmış. Ben beğendim. Benim hoşuma gitti. Yapan kişinin ellerine sağlık. Şu kamyondan sonra bize yavaşça hızlanıp çıkalım diyecektim. Az kalsın buna vuruyordum. Hemen kornayı çaldılar. Şimdi direksiyon kısmına geçelim. Bugün güzel makas atacağıma inanıyorum. Çünkü agresif sürücüler almadı. Hadi lan. Ay, bismillah. Hızlan koçum, hızlan. Bu kadar yavaş gideceksin. Sağ tarafa çekeceksin. Adamı kızdıracaklar bunlar. İlla en sağdan makas attıracaklar. Bekle kardeşim. Hı. Arabamız cidden çok hoş olmuş arkadaşlar. Yani günümüzdeki arabaya da birebir benziyor. Umarım kaza yapmayız. Evet, şu an için çok güzel gidiyoruz. Kimse göz değmesin gençler. Yani daha önce kaza yapmamda benim kötü sürmem etken değilmiş. Kötü sürücülerin yolda olmasıymış. Onu anlamış olduk. Şuradan açabilir miyim? Atarım. Evet, attım. Arka taraftaki kornaya bastı ama yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle sola doğru gidelim. Of, vallahi ucuz yırttık. Bizim petrol bulmamız gerekiyor arkadaşlar şimdi. Petrol bulduktan sonra bir tane hemen yolcu alıp para kasalım. Şuradan kornaya basalım da.
Ya yol ver, yol. Yol ver. Şöyle biraz da dışından sürüş yapalım da arabanın dışını da görmüş olalım. Arabanın ön ızgarası çok hoş ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Aman aman, otobüsün arkasına niye geldiysek. Petrol gören var mı? Petrol yok. Neyse, AS'te gideceğiz. Arkadaşlar almamı istediğiniz arabalar da varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizler için o arabayı mümkünse alacağım. Park yerine geldik. Petrolümüz nerede petrolümüz? Petrol, petrol. Yalnız sıkıntı. Şuradan şöyle gitsem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Benden mi yarışacaksın koçum? Gel yarış. Ya ne vardı hemen korna çalıyorsun? Yalnız var ya, arabaya dokunduğun an gidiyor. Şu meşhur tümsekten yine geçtik. Şuradan bir sağa gidelim. Arkadaki korna çalsın. Of, amortisörleri gördün mü mübarek? Tak tak bana mısın demiyor. Yeni bir varış noktası tespit edilmiş. Oraya gitmemizi istiyor. Gidelim. Sorun değil. Buradan sağa gideceğiz. Kırmızı yanıyor. Burada bekleyelim gençler. Kornamızı çalalım. Tepki verecek mi? Vermiyor. Vay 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 vay. İki tane bayan tur atıyor şehir içi. Atsınlar bakalım. Evet. Yalnız kalkışı çok ağır ya. Manuel olduğundan mı bilmiyorum. Hemen kalkmıyor. Manuel aslında daha hızlı kalkması lazım. Ama ben manueli otomatiğe entegre ettim. Ondan da olabilir. Hadi bir tane petrol çık karşımıza. Evet, şurada solda var kardeşler. Şimdi ne yapıyoruz? Sola doğru bir mecburi zorunlu dönüş yapacağız. Gideceğimiz yer orada değil ama yine de gidelim. Yine bu modun linkini de açıklamalar kısmında bırakıyorum arkadaşlar. Oynamak isteyenler varsa orada oynayabilirler. Arıza verir gibi oldu. Hı. Şu öndeki arabada şeye benzermiş. Toyota CR-V'ye benzermiş. Hibrit var ya. Ya ben ona benzettim.
Evet. Bizim benzin yerimiz nerede? Yani şuradadır. Solda aynen. Buraya girelim şöyle. Tamam. Yakıt istasyonumuza geldik. Şimdi buradan ne yapıyoruz? P'yi alıyoruz. El freni çekiyoruz. Motoru durduruyoruz. Şimdi Enter'a bastığımızda doluyor. Burada full dolduramıyoruz arkadaşlar. Karta göre alıyoruz. Biliyorsunuz bunu. Evet, motorumuzu çalıştık. Şimdi D'ye alalım. Buradan nereden gideriz? Sağdan gidiş yok. Soldan gideceğiz yine. Gençler bir yol verin. Bekle bekle koçum, bekle işte, bekle. Yani araba gitmiyor ya. Hızlanmıyor birden. Hızlansana koçum. Hızlandı. Varış noktasına vardığımızda hemen ne yapıyoruz? Bir tane iş alıyoruz arkadaşlar. Uber işi alıyoruz. Hatta şöyle kargo mu alsak? Evet, işe başlamak diyelim. Veya şey yapalım ya. İşi bitirmek. Uber. İşe başlamak. Evet, işe başlayalım. Şimdi bakalım nereden bir yolcu alacak. Sağdan soldan ona göre gideceğiz. Evet, buradan bir dönüş yapıyoruz şimdi. Of kardeşim, kusura bakma. Buradan bir dönüş yaptık. Gidelim. Evet, şu an müşteri koltuğundayız. Müşteriler de bu açıdan bakıyor. Ne yapayım biliyor musun? El freni çekeyim. Şunların ikisinin arasına gireyim diyecektim. Yeşil ışık yandı. Hadi koçum. Allah'ım yarabbim ya. Ne yapacağına karar veremiyor ya. 800 metre var. Şimdi buradan sağa dönüyoruz. Vay teyzeme bak. Teyze yol verirdim de. Sunroof'u da açabilseydik ya. Şuradan sunroof'u açardık. Evet. Müşteri nerede?
Müşteriyi bindirmek için aracı yanına durdurun. Yine bayan bir yolcu geldi. Evet, arabamızı park ettik. Şöyle içeriden bakalım. Evet, renkli gözlü sarışın bayan bindi. Gideceği yerde çok uzak değilmiş. 1 kilometre falan varmış. Çok güzel. Biraz sakin kullanmak gerekiyor bunların yanında. Yoksa hemen küsüyorlar. Arabayı... Aha, ani frenime bak, gördün mü? Ani fren. Neresi ani fren? Arabayı sağa çek, ineceğim diyorlar. Allah'tan çok uzak yere gitmeyecek de. Şimdi sinyal açık kaldı diye bir de ondan puan kırar bu bayan. Sola doğru sinyalimizi verelim. Bak gördün mü? Karşı şerite girdik diye hemen indirdi. Puanı düşürdü. Neyse, karşı şeride de girmeyelim. Şimdi ani hızlanmadır. Evet. Şu an güzel puan verdi. Tabii verirsin. Tuzun kuru. Oradan bakıyorsun sadece. Aha. Allah'tan bakmışız. Teyzemiz geçsin. Tamam, şu an kötü puanlar kalmadı. Çok güzel. Ufak bir kazada direkt iniyor. Hiç affetmiyor vallahi. Benzin yapmışsın, buraya kadar gelmişsin. Hiç umurunda değil. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Ama oyunu buna rağmen çok seviyorum arkadaşlar. Cidden çok hoş. Ah, ani frenleme diyor. Al sana ani fren. Ha, el frene bastım aniden. Olumlu puan verdi. Teşekkürler dostum. Ha. Lan araba hadi git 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 git. Daha niye gitmiyorsun? Ya arabanın hızlanması o kadar kötü ki. Almıyor yani. Ani frenleme. Nereden ani frenleme? Her şeye ani frenleme diyorsun sen de. Şimdi şuradan makas ata ata gitmek vardı ama. Şimdi ani şerit değiştirmedir. Tamam. Yolcuyu burada indiriyoruz.
Heh. Orada direk var. Direkten dolayı inmiyor. Neyse. Yolcuyu indirmiş olduk. Arabamızı da keyiflice sürdük. Şöyle arabamızı sakince park edeceğimiz bir yer bulalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Buradan nereye gideriz? Buradan şöyle şuraya gidelim. Arabamızı buraya park edelim arkadaşlar. Hemen kornayı çal. Bana niye yer yok burada? Neyse ben de şöyle park edeyim. Benim arabada dışarıda kalsın. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Bir videonun sonuna gelmiş bulunduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu ve buna benzer videoların seri halde gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.